Herkese merhaba. Bugün evde daha lezzetli Türk kahvesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Formülü uyguladığınızda gerçekten hiç almadığınız tatları Türk kahvesinden almaya başlayacaksınız. Türk kahvesi genelde acı ve yanmış bir şekilde geliyor. Genelde çoğu kişi nasıl yapıldığını bana göre bilmiyor. Çünkü ben tarifi internetten bulup öğrenene kadar hiç iyi bir Türk kahvesi içmemiştim. Hep içtiklerim acı ve yanık bir tada sahipti. Hiçbir zaman da bana keyif vermedi. Özellikle zaten bu elektrikli makinelerin çoğu öyle. Bilmiyorum, özelliği olan böyle iyi bir Türk kahvesi yapan bir marka var mı hiç bilmiyorum. Araştırmadım da ama cezveyle gerçekten çok kolay bir şekilde daha lezzetli bir Türk kahvesine erişebiliyorsunuz. Ben artık <laughs> Türk kahvesini sever hale geldim. İnanın elimde şu çekirdekle bütün demleme yöntemlerini denedim. Ama espresso da dahil en güzel Türk kahvesi oldu. Gerçekten çok güzel tatlar, çok güzel bir içim elde ettim. Şimdi önce kendim öğüterek bir Türk kahvesi yapacağım. Ardından da elimde paketli bir Türk kahvesi var. Paketli hazır öğütülmüş bir Türk kahvesiyle yapacağım. İkisini de tadacağım. Zaten temel olarak nasıl yapıldığını görmüş olacaksınız. Ben bu yöntemle gayet başarılı bir, lezzetli, güzel bir Türk kahvesi elde ettim. Umarım siz de güzel bir Türk kahvesi elde edersiniz. Hemen e, öğütücümün ayarını yapayım ve e, Türk kahvesi yapımına birlikte geçelim. Evet, önce ayara gelelim. E, ben bu Onespresso Q Air modelini kullanıyorum. Evet, sıfır noktasına getiriyoruz. Sıfır noktası dokuz. Ardından bir, iki, üç ve dört numara getiriyorum. Yani dokuzdan beşe gelmiş oluyor numara. Bu Türk kahvesi için yeterli oluyor. Hatta bir de bir klik daha da inceye gidiyorum. beş ile altı arasında. Evet, şu ayarı kullanacağım. Evet, ayarımı yaptım. Şimdi kahvemi tartacağım. Ben yaklaşık yedi gram kahve kullanıyorum. Daha fazla da kullananlar var. Bu tamamen sizin ağız tadınıza, damak tadınıza kalmış. Siz deneme yanılmayla hangisi size daha uygun onu bulabilirsiniz. İlla böyle yapılacak diye bir şey demiyorum. Ben yedi gramla deneyeceğim bu sefer. Statiklenmeyi alması için su fısfıslıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve evet, hemen öğütüme geçiyorum. Hem de süresini görmüş olalım.
Evet, çok az kaldı. iki dakika, iki dakika gibi bir sürede öğütüm tamamlandı. Evet, gördüğünüz gibi statiklenme neredeyse yok. Evet, yedi gram. Evet, gördüğünüz gibi paket Türk kahveleri gibi oldu öğütümü. Gayet ince. Evet, ılık suyla yapacağız. Hatta sıcağa yakın. Ee, çaydanlığım içinde su var. Önce suyumu ısıtacağım burada. Önce suyumuzu ısıtıyoruz. Ee, bunu başta da yapabiliriz ama ben e, sıralamayı ayarlayamadım. Su ısınırken siz de kahveyi öğütebilirsiniz. Evet, derece olarak da altmış yetmiş derece gibi bir su sıcaklığıyla yapıyorum. Evet, neredeyse istediğimiz sıcaklığa ulaşmış. Birazdan kapatacağım. Zaten anlıyorsunuz. Biraz daha yükselmesi lazım. Ben biraz fazlasını da yapıyorum yetmişin üzerine de. O arada zaten derece biraz inmeye başlıyor. Evet, şu an şu dereceyi alacağım. Suyun sesi de değişmeye başladı. Suyumu aldım. yüz gram su koyacağım. Güzelce karıştırıyoruz. İçeride topak kalmadığına emin oluyoruz. Şimdi hemen pişirmeye başlayacağız. Maksimum bir buçuk iki dakikada pişmesi gerekiyor. Bakalım bu tüpte nasıl bir verim alacağım bilmiyorum. Evet, süremi de başlattım. Yüksek ateşte kahvenin bir anda yanmadan olması gerekiyor. Bu arada da bardağınızı soğutun ki e, pişme devam etmesin ve bir anda e, şoklansın kahveniz. İçine buz atabilirsiniz veya e, soğuk bir yerde bekletebilirsiniz. Ben soğuk bir yerde bekletmiştim. Kahve olmaya başladı bile gördüğünüz gibi. Şu an otuz beşinci saniyede falan süper gidiyor. Evet, biraz daha kırk beş. Tam istediğim sürede. Evet, kahvemiz hazır. Şimdi bardağı alabiliriz.
Evet, şöyle tam da istenilen gibi bol köpüklü bir Türk kahvesi elde ettim. Şimdi bu arada bir dakikayı geçmedi gördüğünüz gibi. Süper bir sürede demledim. Şimdi minimum üç dakika beklemesi gerekiyor. Ben yine de üç dakikada yine içemiyorum. Çünkü hala, e, sıcak bir tadı oluyor. Ve tatları alamıyorum. Şimdi dinlenmeye bırakıyoruz kahvemizi. Kahvem dinlendi yeterince ve o kaynarlığı gitti. Ee, içmeden önce şu üzerindeki hafif köpüğü, yani kahve tortusunu şöyle alıp atıyoruz. Evet, şimdi kahvemin tadımına geçiyorum. Gerçekten çok güzel. Kahvenin, e, gerçek güzel tadını alabiliyorsunuz. Diğer şekilde kahve yanıyor. Bunun sebebi de kahve uzun süre ateşte, ateşe maruz kalıyor ve yanıyor, acıyor kahve. Burada önceden sıcak su koyuyoruz ve zaten bir ön demlenme gibi oluyor kahve. E, ardından da hızlı bir şekilde maksimum iki dakikayı geçmemesi gerekiyor. Hatta bu sefer, e, bu tüp sayesinde, çünkü ateşe çok yakındı cezve, kırk beş saniye bir dakika gibi güzel bir sürede oldu. Bu da, e, süper bir zaman. Bu kadar kısa bir sürede demledik mi kahve yanmadan hızlı bir şekilde demlenmiş, pişmiş oluyor. Üstündeki tortuyu almamızın, e, amacı da kahve tortuları, e, ağzınızı, ağzınızdaki tat alma duygularını, duyularını kapatmaması için. E, onlar çünkü siz de biliyorsunuz, Türk kahvesinden bir yudum alıp kal-, aldığınızda ağzınızda böyle bir, bir şey kalıyor, yani bir tabaka ağzınızı kapatıyor ve daha sonra Türk kahvesinden farklı bir tat alamıyorsunuz. Ee, o tatla devam ediyor ama böyle daha temiz, daha güzel bir kahve içmiş oluyorsunuz. Gerçekten çok keyifli. Ee, dediğim gibi miktar size kalmış. Ee, ben bu tarifi bu arada, e, cezve ibrik şampiyonu Koray Erdoğdu'dan öğrendim internetten izleyerek. Gerçekten çok güzel bir tarih, tarif ve ağız tadıyla kahve içip Türk kahvesi içmenizi sağlıyor. Gerçekten iyi ki bu tarifi bulmuşum. Siz dediğim gibi, e, miktarla oynayabilirsiniz. Orada mesela, e, onun tarifinde, e, kahve miktarı çok fazla. O bana çok yoğun geliyor ve benim ağız tadıma göre, e, fazla geliyor. Hatta ben altı buçuk gram, altı altı buçuk gram bile bana ideal geliyor Türk kahvesinde. Evet, gerçekten yani miktar küçük ama böyle ağız tadıyla keyifle bir kahve içiyorsunuz. Öbür türlü gerçekten böyle acı, acı bir su. <laughs> Hiçbir tadı olmayan, yanık, Böyle hiç kahveyle alakası olmayan bir şey içiyorsunuz. Bu tarifi deneyene kadar da ben hiçbir zaman güzel bir kahveye denk gelmedim. Yani çok nadir içmişimdir ama hiçbir zaman aklımda da kalmadı. Şimdi de hazır paket kahveyle de deneyeceğim. İkisinin kıyaslaması değil. Önce ben el değirmeninin de hani performansını daha önce çünkü bahsetmiştim. El değirmeni Türk kahvesi yapabiliyor mu? Evet, gördüğünüz gibi yapıyor. Biraz uzun sürüyor tabii ki de. Tek kişi için ideal. Ee, bir klik daha sadece kalına gidebilirsiniz. O zaman biraz daha fark ediyor. Saniyeler fark ediyor. O ideal bir ayar aslında. Ben bir klik gerisine gidip yaptım bu sefer. Daha, daha da ince olsun diye. Ama gördüğünüz gibi paket hazır öğütülmüş Türk kahveleri kadar ince ve gayet güzel bir Türk kahvesi elde ettim. Şimdi bir de market kahvesiyle yapacağım. Onu da bir tadacağım. Bakalım ondan nasıl bir tat alacağım. Onda da bir tat alabilecek <laughs> miyim yoksa içtiğim sıradan Türk kahveleri gibi mi olacak? Yani paket kahveyle de bu sonucu elde edebilir miyiz? Onu görmek istiyorum. Hemen bir de paket kahveyle yapayım. Evet, yine aynı miktar yedi gram kahve kullanacağım. Yine aynı cezvede yapacağım. Şey, aynı fincana yapacağım. E, bakalım hazır paket Türk kahvesiyle de aynı sonucu alabilecek miyiz? Mutlaka mutfak tartısı vardır evinizde. Tartarsanız her seferinde aynı sonucu alırsınız. E, tartmasanız da dediğim gibi bir kaşıkla kendinize ölçü belirleyin. Eğer çok gelirse bir sonrakini azaltın. Eğer az gelirse, tadı sizi tatmin etmezse bir sonrakini arttırın. E, ben şimdi hemen üzerine altmış yetmiş derecelik suyu dökeceğim. Yine bardağımız soğuk olacak. Yükselmeye başladı bile otuz saniyelerde. Yüksek ateşte pişiriyoruz bu arada. Ateş bayağı yakın olduğu için şanslıyım. Ben bu tüple, kamp tüpüyle pişmez diye düşünmüştüm. Evet. Evet, yine kırk beş saniyede kahvem pişti. Evet, çok güzel bol köpüklü bir <laughs> Türk kahvesi oldu ama köpüğünü içmiyoruz tabii ki de. Şimdi yine minimum üç dakika beklemeye bırakıyoruz kahvemizi. Çünkü har bir şekilde, çok sıcak bir şekilde, kaynar bir şekilde içilemez. Bundan tat alamazsınız e, doğal olarak. Şimdi e, köpüğünü alıp içeceğim kahvemi. Evet, bakalım hazır paket e, Türk kahvesiyle nasıl bir kahve oldu. Hemen tadalım. Gerçekten gayet başarılı. Hiçbir e, acı, yanık, e, kötü bir tat yok. Tabii ki de kahvenin e, kalitesi tartışılır. E, daha iyi kahvelerle daha lezzetli kahveler yapabilirsiniz. Daha taze kahvelerle. Ama imkanınız yoksa e, paket kahveyle de e, bu pişirme, bu demleme yöntemiyle Türk kahvenizi en lezzetli haline getirebilirsiniz. Gerçekten şu an çok güzel bir içim. Gerçekten böyle Kahve sanki ağzınızı ferahlatıyor gibi bir his veriyor. Tertemiz bir içimi var. Hiçbir şekilde bir pürüz yok. Kötü bir tat yok. Türk kahvesinde genelde düz tatlar arıyor insanlar. Bu da tam öyle bir Türk kahvesi olmuş. Ama her çekirdekle Türk kahvesi yapılabilir. Tabii ki de daha koyu kavrum olursa siz bu düz tatları daha iyi alabilirsiniz. Bu önceden ısıtılmış suyun koyulmasının mantığı da hızlı bir şekilde. Çünkü çok espressodan da ince öğütüm. Pişme süresi de çok daha hızlı. Espresso bile maksimum otuz saniyede demlenmesi gerekiyor. yirmi beş otuz saniye arasında. Ne oluyor? otuz saniye geçince acıyor kahve. Bunda da aynı mantık. Ne kadar süre sıcak suya kaynamaya maruz bırakırsanız kahveniz acıyor ve kötü bir hale geliyor. Temel mantığı bu. Bardağınızın soğuk olmasının sebebi de pişmeyi bir şekilde, demlenmeyi bir şekilde durdurmak. Hani suyun kaynamasını bir şekilde bir önlemek. Su kaynamaya devam ederse pişme de devam eder ve kahve acımaya, bozulmaya devam eder. O yüzden bunlar önemli noktalar. Siz de bir noktaya atlayarak deneyebilirsiniz mesela her seferinde. Bakalım nasıl bir tat çıkıyor. Gerçekten fark ediyor mu? Kendiniz görmüş olursunuz. Kahve deneme yanılma. Her demlemede, pişirmede belli bir demleme metodunu ele alarak siz yenilikler, farklılıklar ekleyerek, değişiklikler ekleyerek farklı tatlar elde edebilirsiniz. E, tamamen size kalmış. Çok güzel içimi olan bir Türk kahvesi elde ettim. Evet, siz daha önce bu yöntemi biliyor muydunuz? Siz Türk kahvenizi sıcak suyla mı, soğuk suyla mı <laughs> pişiriyorsunuz? E, yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Sizce bu, da, bu yöntem nasıl? Eğer bu yöntemi denerseniz sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen yorum olarak e, videonun altına yazın. E, nasıl oldu? Eğer daha önce denemediyseniz bu demleme, bu pişirme yöntemiyle nasıl bir kahve elde ettiniz? Lütfen yorum olarak belirtin. Bugünlük video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalı olmuştur. Bana daha fazla katkıda bulunmak isterseniz katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kahveyle kalın, hoşça kalın.